For us, uh, we know we have a very important game tomorrow, and uh, we know it will not be easy, but uh, I think we are ready. We had a really good start of the season, and uh, we came here to win.
Bizi beklediğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Yarın önemli bir maç oynayacağız. Kolay olmayacak. Hazırız. Sezona da iyi başladık ve buraya kazanmaya geldik.
Buyurun.
T R T Spor Mustafa Korkusuz, hoş geldiniz diyelim. Ee, yarınki mücadele öncesi de ilk olarak başarılar dileyelim. Geçtiğimiz sezon Lugano maçlarında kadroda bulunan bir isim Milot Rashica. Evet, şu an yenilenen bir Beşiktaş var. Fakat kadroda bulunan bir isim. Hem geçtiğimiz sezonki maçları hem yarın oynanacak mücadeleyi nasıl değerlendirir? Aradaki farklılıklar nelerdir?
Is this on or no? Yeah, uh, last year I played only on the first game in uh, Istanbul, and uh, yeah, we know we play uh, we, we play against good opponent. We we know more or less how, how they played last time, and we we are ready to for them for tomorrow as well. And yeah, a lot of things changed changed from us, especially a lot of uh, new players, and we have a new coach as well. And uh, since that time, we, we also won two cups. So I think we, we started well, and uh, we are ready for that.
Ben geçen sene İstanbul'daki ilk maçta oynamıştım. Rakibi biliyoruz, iyi bir rakip. Nasıl oynadıklarını biliyoruz aşağı yukarı. Ama yarına hazırız. Bizden yana geçen seneye göre çok fazla değişen şey var. Yeni oyuncularımız var, yeni bir hocamız var. O süreden bu yana iki kupa kazandık. İyi başladık ve yarına hazırız.
Buyurun Saycan Bey.
Yarınki maç öncesi e, başarılar diliyorum size. E, zeminin suni çim olması sizde e, herhangi bir dezavantaj oluşturur mu? Ve özellikle Beşiktaş kendi evinde gibi oynayacak. Yani seyirci üstünlüğü Beşiktaş'ta olacak. Bu da bir avantaj mı sizin için?
Uh, yeah, we can we can say it, but uh, we we have to, to get used to the pitch and uh, try to, to do our best. We know it's a little bit different from a normal pitch and the artificial one, but uh, I think we will try from the beginning to, to try to adjust to the pitch and make it easier for us.
Evet diyebiliriz ama sahaya alışmamız gerekiyor. Sonrasında da elimizden geleni yapacağız. Tabii ki de normal, doğal çime göre sentetik daha farklı. Maçın başından itibaren sahaya, zemine adapte olmaya çalışacağız.
Başka sorusu olan var mı Milot Rashica'ya? Sanıyorum yok. Peki. Milot'a teşekkür ederiz.
Thank you. Thank you.
Evet, devam edebiliriz.
Uh, well, first of all, you know, welcome everyone uh, in the press conference. Good to be here um, in the stadium. Um, yeah, we're looking forward to the game uh, tomorrow. You know, it's the the playoff round for uh, the group stages. So we have two two uh, two games to qualify us for uh, you know the the final stage of the European League. So yeah, we're focused. You know, we had a good start of the season. You know, good win on uh, the weekend, and uh, had a couple of days to uh, to recover and to prepare for uh, for Lugano, and uh, which we prepared like always, very detailed, very good. Uh, a lot of games we we watched them play. You know, of course, we saw them play against um, Fenerbahce uh, a couple of weeks ago, and also against Partizan. So it's a team who uh, who's now um, you know playing really well um, and uh, are deserved to be in the in this round. So uh, we have to prepare well, play well, make sure we, we play our game, and um, you know it's we can be very very simple. We have one task after two games, is that's to be in the in the draw for the Europa League.
Öncelikle hoş geldiniz. Burada olmak, bu statta olmak güzel. Maçı bekliyoruz. Playoff oynuyoruz. Gruplardan önceki elemeyi oynuyoruz. İki maç oynayacağız gruplara kalmadan önce. Odaklı bir durumdayız şu anda. İyi başlangıç yaptık sezona. Hafta sonu da güzel bir, iyi bir galibiyet aldık. Bu maçın üzerinden birkaç gün geçti, dinlendik ve Lugano maçına şu anda hazırız. Her zaman hazırlandığımız gibi bu maça da detaylıca hazırlandık. Rakibimizin maçlarını izledik. Fenerbahçe'ye karşı oynadığı maçları, Partizan'a karşı oynadığı maçları izledik. İyi oynayan bir ekip, bu turda olmayı hak eden bir takıma karşı oynayacağız. İyi oynuyorlar ama biz de tabii ki iyi oynadığımızdan emin olmamız gerekiyor. Bizim adımıza hedef basit. İki maçın sonunda gruplara kalmış olmayı istiyoruz ve hedefliyoruz.
T R T Spor Mustafa Korkusuz. Ee, öncelikle yarınki mücadele öncesi başarılar dileyelim.
Thank you.
Üç maç oldu. Üç resmi maç sezon başlayalı ee, ve yanılmıyorsam ilk on birde hiç değişiklik yapmadı. Belirli bir ideal on bir oluştu gibi. Yarınki mücadelede yine Beşiktaş sahada bu, bu ideal on bir ile mi olacak? Herhangi bir sürpriz değişiklik bekliyor muyuz? Bir de ek olarak şunu da sormak istiyorum. Ee, son antrenmanı, ta-, son antrenman Nevzat Demir tesislerinde gerçekleşti. Yarın suni çimde oynanacak. Nevzat Demir tesislerinde normal çimde antrenman yapıldı. Bu bir dezavantaj mı? Neden son antrenman Nevzat Demir tesislerinde yapıldı, burada, burada yapılmadı? Teşekkürler.
Thank you. Um, First question, you know, it's um, what was the first question there? Yeah. Well, the starting lineup, you know, of course we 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 played um, uh, with a you know with the lineup was almost similar, you know, similar to the, the last three games, but you know we can change not only with uh, Topçu coming in, of course, for for Arthur in the last game, but uh, I always watch the opponent, so it's never sure, you know, we're gonna play with the first, you know, the eleven that played the, the game before. I always watch with uh, with which players I can, um, you know, I can be uh, very successful in the game. Also, of course, we have the substitutes, but I think we'll uh, that's that's for every game. And tomorrow we we play against a different team on a different surface. Um, Something I uh, I was used to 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 travel uh, the day before in the in the afternoon and train in the morning um, uh, in, in our own uh, training ground. Uh, you know, I think today, you know, we have a seven-hour trip, so you know we we already seven hours in traveling. So you know, after traveling seven hours, you know, training after in the stadium. And we can uh, train a little bit private. Of course, the first fifteen minutes was free, but after we had time to to, to train our training session quiet, which I, I always prefer. Um, I'm used to, you know, playing uh, artificial grass in Holland. You know, many times also in Scotland, my time, it's, I think a good artificial pitch is, I prefer better than a bad pitch from grass. You know, I think it's uh, something you can, you can play very fast, especially in the evening. Um, so, you know, we will uh, adjust tomorrow in, in the, um, you know, in, in the warm-up. But, you know, I think, you know, if you're, every player can play on artificial grass, you know, it's nothing different for Lugano as well. It's not their usual pitch. You know, normally they play also on grass. But, um, you know, it's gonna be a, you know, a good game, you know, a game where we can, you know, you can see we are enjoying our, our football. So another game we can play. And uh, as I said before, take a good result with us to, uh, to Istanbul uh, to play the second game.
İlk soruyla e, başlamak istiyorum. İlk on bir son üç maçta hemen hemen neredeyse aynıydı. Son maç özelinde bir tek Emirhan, Arthur Masuaku değişikliğini yapmıştık. Ben rakibi izleyerek ilk on biri daha çok belirliyorum. Kimleri kullanacağım, kimleri kullanacağımı rakibe göre, kimle daha başarılı olabileceğimi, maçta daha başarılı olabileceğimizi rakibe göre değerlendirerek karar veriyorum ki tabii ki yedek oyuncularımız da var. Ee, her maçın kendi ortamı olacak. Yarınki maç farklı, farklı bir rakip, farklı bir zemin. Ee, diğer soruya da gelince Sabah idmanı yaptık. Öğleden sonra seyahatimizi gerçekleştirdik. Bugün idmandan sonra totalde yedi saatlik bir seyahat olmuş oldu ve yedi saatlik seyahatin sonucunda stadyumda antrenman yapmak yerine İstanbul'da kendi tesislerimizde kendimize özel bir alanda idmanımızı yapmak istedik ki benim tercihim her zaman bu yöndedir. Sentetik zemin konusuna da Hollanda'dan alışkınım. Hatta İskoçya'da da zaman zaman sentetik zeminde e, maç oynadığımız olmuştu. İyi sentetik zemini kötü bozuk çime her zaman tercih ederim. Bunu da söylemek lazım. Hızlı oynayabilirsiniz bu tarz zeminlerde. Yarın da ısınmadan itibaren zemine alışacağız. Her oyuncu sentetik zeminde oynayabilir tabii ki. Bir fark görmüyorum ben burada. Lugano için de bu arada farklı olacak. Onlar da normal maçlarını e, normal zemin üzerinde oynuyorlar. Onlar da sentetikte bizim kadar e, alışkın değiller. İyi bir maç olacak. Kendi zevk aldığımız futbolu sahaya yansıtmayı istiyoruz. İstanbul'da da iyi bir sonuç alıp dönmeyi hedefliyoruz yarın.
Ali Bey buyurun.
E, Demirören Haber Ajansı Ali Danaş. E, Muleka gelmedi. Bunun sebebini öğrenebilir miyiz? Ve ikinci sorumda Abubakar'ı bu sene hiç e, maçlarda değerlendirmiyor. Eğer özel bir sebebi yoksa bunun nedenini öğrenebilir miyiz?
Uh, well, I think the, um, with Abu, you know, we're, um, you know, he, uh, he knows that it's for him, um, you know, better to, to look for another um, uh, challenge. You know, that's from the sorry, from the first day we I was there. So he's doing well. He's training hard. You know, we're looking if he might um, uh, get a transfer to another team. But uh, you know, we have to wait and see. Muleka didn't travel. I think uh, Muleka is also, you know, on the on the brink of making a move. So that's why we didn't take him. Uh, and we took twenty-five players today. So tomorrow there will two have to be in the stand, and twenty-three players will be involved in the game.
Abubakar özelinde kendisi için başka bir e, meydan okuma, başka bir durum daha iyi olabilir. Bu kendisi de aynı zamanda iyi çalışıyor ama e, bir transfer ihtimali olup olmayacağını e, bakacağız, bekleyip göreceğiz. Muleka ile alakalı da yine bir transfer durumu söz konusu, bu yüzden gelmedi. Buraya yirmi beş oyuncuyla geldik. Yarın özelinde iki oyuncu dışarıda kalacak, yirmi üç kişilik bir kadromuz olacak.
Başka sorusu olan var mı? Sanıyorum soru yok. Peki basın toplantısını sonlandırabiliriz.
Thank you.
Teşekkürler.
Teşekkürler, yarın görüşürüz.